Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol Riva Marina'da D J'lik performansını gösterdi. Ben de bu videoyu sizler için YouTube kanalımda sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol ile Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.